Herkese merhaba. Bugünkü konuğum MehmetErdemi, yani Mehmet abim. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir benden de. Tabii Mehmet abinin bilenler mutlaka biliyordur. Birçok şapkası var. 20 yıldır hatta üzeri aslında e-ticaret ve e-ihracatta kendisi zaten birçok noktada görev aldı. Ama bugünkü onun şapkası Exporgin'in kurucu ortaklarından biri. Ben bugün ona aslında özellikle pandemiden sonra da Türkiye'de malum e-ihracatta ciddi bir artış oldu. Ve onların da Exporgin diye bir markası var. Ona da aslında birazcık böyle girişimci ruhunu da öne alıp e-ihracata başlayanlar için ne öneriyorsun, nasıl başlamalılar? İlk sorum böyle olsun abi.
Teşekkür ederim. 40'ından sonra yeniden girişimci olduk. <laughs> E-ihracat aslında temelinde gene e-ticaretin olduğu. Biz e-ihracata başlayan işletmelere öncelikle bunu kendi ülke sınırları içerisinde işte herhangi bir pazar yerinde mağaza açarak veya işte kendi e-ticaret sitesini oluşturarak yapmasını tavsiye ediyoruz. Sebebi de şu, işte ürün listeleme yaptım, ürünümü içerik oluşturdum. Doğru fiyat stratejisiyle hem kendi sitemde hem platformlarda bunları listeledim. Pazarlama faaliyetinde bulundum, sipariş aldım, siparişi karşıladım, paketledim, müşteriye gönderimini yaptım. Müşteri hizmetleri sürecini, yani bu 360 derece aslında bu sürecin tamamını önce burada bir simüle etmek, test etmek gerekiyor. Burada o sirkülasyonu, o yapıyı doğru oluşturduktan sonra da evet artık ben her gün 5 tane, 10 tane, 20 tane sipariş alabiliyorum. Bu siparişleri doğru bir şekilde paketleyip müşteriye ulaştırabiliyorum. Müşteriden herhangi bir soru, talep, şikayet geldiğinde buna işte şu hızla dönebiliyorum dediği noktada evet artık e-ihracatta da bunu yapabileceğini söylüyoruz. E-ihracatta çünkü işin hani derler ya bunun şakası yok diye. İşte bazı şeylerin geri dönüşü özellikle bu global platformlarda çok daha zor.
Hı hı.
Yani siz Amazon'da bir dükkan açıp ilk aldığınız siparişte kötü bir yorumla, müşteriyi kötü bir deneyimle karşılaştırırsanız ikinci, üçüncü sipariş alma süreciniz maalesef çok zorlaşıyor.
Dolayısıyla ilk günden bunu önce Türkiye'de deneyimlemeliyiz. Sonra da bu deneyimi bizim yurt dışına taşıyor olmamız gerekiyor. Süreçlerde çok büyük farklılıklar yok aslında. Sadece muhatap olduğumuz kişiler farklı, muhatap olduğumuz platformlar farklı, kargolar, ödeme sistemleri ama hani hepsinin temelinde bu işte yurt dışında X ödeme sistemiyle çalışıyoruz. Türkiye'de Y ödeme sistemiyle çalışıyoruz. Yurt dışında X kargo, Türkiye'de Y kargo. Onun dışında süreç hepsinde aynı diyebiliriz.
Ağzına sağlık abi. Peki şimdi e-ihracatta biliyorsun sadece ihracat yapmakla kalmıyoruz. Ya pazar yerine ya da web sitesine trafik almak da gerekiyor. Özellikle burada soruyu şöyle sormak istiyorum. E-ihracatta dijital pazarlama yaparken neye dikkat etmeliyiz? Hemen arkasında da malum en hızlı oradaki trafik kaynağımız influencer pazarlama. Bu konuda bize neler söylersin?
Şimdi işin en zor taraflarından bir tanesi sıfır bir markayla kendi web sitemiz üzerinden, işte kendi e-ticaret sitemiz üzerinden müşteriye ulaşmaya çalışmak.
Hı hı.
Burada hem bu stratejiyi doğru oluşturmak gerekiyor, hem de doğru kanalları işletmek, çalıştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Şu olmuyor maalesef. Ya ben işte İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça 5 dilde e-ticaret sitesi yaptım. Bütün dünyaya bu yayın yapıyor. Ben bütün dünyaya ürün satabilirim değil. Özellikle işin pazarlama tarafında kendimize bir hedef belirlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı anda bütün pazarlara satış yapmak için aynı anda bütün pazarlarda ciddi bir pazarlama bütçesiyle yola çıkmak gerekiyor.
Hı hı.
Ben hizmet alan tarafta, sen hizmet veren tarafta aslında bunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Uğraşıyoruz.
Dolayısıyla bir kere öncelikle kendimize bir hedef belirleyeceğiz. O hedefe doğru gideceğiz. İşte Avrupa ile başladığımızı düşünelim. İşte işin sosyal medya tarafı, Google Ads tarafı veya işte diğer dijital kanallar burada zaten işin olmazsa olmaz parçaları. Ama bence yeni bir markaysak, bu pazara yeni bir giriş yapıyorsak en etkili, en ekonomik ve en hızlı dönüş alacağımız aslında pazarlama kanalı Influencer kanalı.
Hı hı.
Çünkü aslında adı üstünde işte fenomen dediğimiz, influencer dediğimiz aslında birçok kavram konuşuluyor bu kişilerle ilgili ama ürünümüzü emanet ettiğimiz kişiler bizim ürünümüzü kendi takipçilerine paylaşıyor. Bu ürünü almalarını tavsiye ediyor. Bu aslında tavsiye mekanizmasıyla işleyen bir yapı olduğu için ben güvendiğim bir ürünü paylaşıyorum. Benim takip eden binlerce kişi bir şekilde evet Mehmet benim için güvenilir bir kişi, o bunu paylaşıyorsa ben de bunu bir inceleyeyim diyor.
Influence ediyor.
İncelemeye değer görüyor. İncelemeye değer gördükten sonra da zaten beğendiği bir ürünse, kendi ihtiyacı olan bir ürünse de bunu satın almasını yapıyor.
Doğru.
Dolayısıyla evet, bütün mecralar önemli ama yeni girdiğimiz bir pazarda özellikle hiç bilinmiyorsak influencer kanalını kullanmak bence çok daha değerli ki açık konuşmak gerekirse biz bunu çokça fazla kullanıyoruz ve çok da verim elde ediyoruz.
Süper. Zaten bunu da birazcık da böyle veriye dayalı yapmak, rakamlarla yapmak daha mantıklı olacak.
Tabii.
Peki hazır abi biz demişken burada Exporgin'de aslında e-ihracat yapan markalarını dijital pazarda gösteriyor. Bunu nasıl yapıyor? Biraz ondan da bahsetsene.
Biz tabii ki bu işi en baştan ele almak lazım. Benim bir ürünüm var, ürünümün bir fotoğrafı var, bir de adı var. Hadi bunu listeleyeyim, işte reklamı basayım demek de olmuyor. Önce ürününüzü doğru bir şekilde kimliklendirmek gerekiyor. Ürününüzün tarihçesini, hikayesini, ne işe yaradığını web sitenizde doğru bir şekilde aslında bu içeriği paylaşıyor olmanız gerekiyor. Bu içeriği oluşturduktan sonra siz artık doğru kanalları seçerek bunun pazarlamasına başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu içerik niye değerli? Çünkü ürünü satın almak isteyen kişi bir de zaten ürünü daha önce hiç deneyimlememişse, farklı markalarda da benzer bir ürünü hiç görmemişse öncelikle o ürünün ne işe yaradığını merak ediyor. Aslında Google'ın bile temelde algoritması şeydir. Yani bir web sitesi, bir e-ticaret sitesi müşteriyi ne kadar çok bilgilendiriyorsa, müşterinin ne kadar fazla okuyabileceği, bilgi alabileceği, faydalı bilgiler paylaşıyorsa Google diyor ki ben bunu sıralamalarda yukarıya çıkartırım diyor. Dolayısıyla biz ilk yapmamız gereken şey aslında ürün satıcısı olarak ürünümüzü doğru bir şekilde tanımlamak. Sonra doğru mecra seçimi. Bununla ilgili bakıyoruz. İşte A ürünü hangi dijital pazarlama kanallarında daha iyi dönüş elde eder? İşte hemen onun seçimini yapıyoruz. Bu seçimleri yaptıktan sonra influencer tarafını konuşacak olursak, şimdi her influencer'ın kendine göre bir takipçi kitlesi var.
Hı hı.
Influencer'la ürün arasındaki uyumu çok doğru test etmek gerekiyor. Örnek veriyorum, işte bambaşka tarzda birine bambaşka bir ürünü tanıttırdığınız zaman yani çok da etki elde edemiyorsunuz.
Çok zor olmaz.
Haliyle tüm bu parametreler ışığında bir strateji belirliyoruz. Ürün içeriği, dijital pazarlama kanalları, influencer seçimi. Bunlarla birlikte de biz ürünlerin pazarlamasını yapıyoruz. Her ürün bizde ayrı çalışılıyor. Şu anda aktif olarak 3000'in üzerinde yurt dışına satış için biz ürün listeliyoruz kendi sayfamızda ve işte platformlarda. Neredeyse bunlar içerisinde bu 3000 ürün içerisinde 50'nin üzerinde farklı stratejiyle biz pazarlama süreci yönetiyoruz.
Çok iyi.
Burada da ajansımızdan iyi bir destek alıyoruz.
Teşekkür ederim. Bugün Mehmet abiyle hem e-ihracatta başlayan markalar için nasıl başlamalı, neler yapmalı onu konuştuk. Hemen arkasından da e-ihracatta aslında en büyük sorunlarından bir tanesi kendisine söylediği gibi dijital pazarlama çalışması ve influencer marketing, yani influencer pazarlama çalışması ve bunun da zaten veriye dayalı olması gerektiğinden bahsetti. Abi ekstra eklemek istediğim şey var mı?
Çok geç kalmayın. Bir an evvel başlayın. Her geçen gün zaman kaybediyoruz. Rekabet artıyor. Pazara giren oyuncu sayısı artıyor. Dolayısıyla başlamadığımız her gün geri gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli yorumlar için ayrıca ağzına sağlık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar başka video görüşmek üzere. Hoşça kalın.